İzleyin <laughs> babam! Bas! Bas! biraz daha! <laughs> biraz stop, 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 stop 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 stop! Ani, ani fren, fren, ani fren. fren! Arkadaşlar hepiniz PUBG Mobile kanalına hoş geldiniz diyorum. Bugün çok farklı bir yerdeyiz. Bugün Dubai'deyiz. Aston Martin bildiğiniz üzere oyunumuza geldi ve ben de onu deneyimledim. Hızlı bir şekilde uçağa atladım, Dubai'ye geldim. Tabii ki burada yanımda birisi lazım benim. Sollere bakarken gördüm. Dubai'nin efendisi diye geçiyormuş kendileri. Karşınızda baksana şunu Allah aşkına. Alo hocam. Alo hocam. YouTube. Unuttum. Lovies. Sen çok güzelsin ama hemen... nasıl denk geldik? Şu an bu sıcakta pişirirsin. Öyle söyleyeyim ben sana. Gördüm seni geldim. O da son mart için buradaymış ve bir de atlama muhabbetimiz var. Beraber güzel bir şekilde önce uçaktan atlayacağız. Sen başka bir şey atlamadan önce. Allah. Dün Galatasaray. Her videoda dile getirdiğimiz gibi Barış Hocam normalde atlamayı severiz. Genelde İstanbul'da evet, atlarız sen ama. Sen zaten bir atlama pozisyonuna giriyordun. Ben onu bir kurtardım. Kusura bakma. Allah razı olacağım. olsun var çünkü PUBG Mobile'a. Biliyorsunuz güzel bir atlayış yapacağız. Ben merak etmeyin. Arattırmayacağım onu diye söylüyorum size hızlı bir şekilde buradan atlayışımıza geçip Aston Martin aracımızın yanına geçeceğiz arkadaşlar. Tabii ki bu arada sizler için Zeytik, güzel, güzel UC, uc çekilişlerimiz kodlarımız, de, kodlarımız de, olacak ve bayağı, bayağı olacak. Var. Takipte kalmaya devam edin. Nereden mi atlıyoruz? Burj Khalifa. Yok, Yok yani. be. 13 bin atlayacağız. Atlayalım. Birer drink. Devam edelim yolumuza. Keyfize bakalım diyorum arkadaşlar. Harbi PUBG Mobile'i yaşamaya geldik diyorum biz. Takipte kalmaya. Yeter be kardeşim ya. Devam. Takipte kalmaya devam işte. Devam edin. <laughs> ben halledeceğim diyorum. Halledecek. Halledecek dedik, dedik hallettik. Lan <laughs> reis. Görüşeceğim günaydın. Nasıl ya? Kendimi hiç hazır hissetmiyorum. Kaçta uyuduk? Gece iki gibi uyudum. Yanlışlıkla birkaç tane video izledim. Böyle uçaktan atlarken bayılan mı desen. Test Ters desen? Bayılıp ayılıp bir daha bayılan mı Ben bunların hepsini gördüm hocam. Siz izlediniz mi? Hocam ben bu mevzu ortaya çıktığından beri kendimi bunu hazırlamaya çalışıyorum. Dubai'ye geldiğimiz günden beri alık alık dolaşıyorum. Son bir buçuk gündür ne yalan söyleyeyim meditasyon yapıyorum. <laughs> Baya komik çok üst düzey bir espri bu ya. Arkadaşlar birazdan buraya gireceğiz. Bize yarım saati bir eğitim verecekler. Barış hocam eğitimlerle ilgili hiçbir şey izle Sevedim. Burada her şeyi göreceğiz. Ben aslında PUBG'den eğitimdeyim. 750 metre gala. Para açıyoruz. Yan yan. Çakılmaya başlıyoruz. Öyle daha güzel daha hızlı yiyoruz yerlerinden. Peki havada birbirimizle buluşabilecek miyiz? Ben senden <laughs> elbet bir gün buluşacağız. Harbi mi diyorsun ya hocam ya? Ya pişman ya düşman. Yemin ediyorum ben de altıma Bunu yapmaman lazım. Önce kim atlıyor? Bunu yap. Tepki atmak lazım. Harbi mi diyorsun? Bence böyle yapalım. Tekte mi üçte mi? Üçte. Hayatımın en zor taş kıyatma kısmı <laughs> oynayacağım şu an. Gel gel. Okey mi? Gözümü Okey. Allah bir dur. Sen mi yürüyorsun? evet evet. Okey tamam. Bence... Alabilirim. <laughs> alabilirim. Devam edebilirim. Devam edebilirim. <laughs> Ziraat kupasına döndü mü? Alınsa yılın kan beyi gel. Okey. Ayy. <laughs> Ersin Üskün. Ben mi atlıyorum? Sözüm söz. Elbet bu uşağı Sıkıntı yok. Hadi eğitime. 5 saniye sonra ben atlıyorum zaten. Burada boş yere yaptım. Bu arada evet ya. Evet yani. Ama hocam Şu şu biladrenin. Evet bu bir biladrenin ya halledecek diyorum. Halledecek dedik dedik hallettik. Bir kıplısını dediği gibi. Bu arada bir şey diyeceğim Can hocam. ama paraşütle atlayıp bir de Aston Martin'in oraya iniyoruz. Ooo. Senin dudaklarını titremeye başlandı. Hayır. Ben fark ettim onu. Hayır içimden görevimiz tehlike müziğini mırıldanıyorum sabahtan beri. Dün, dün, O geliyor mu? Geliyor hocam. O zaman geçelim. Hadi Sky Dubai. Daha Öğrenme aşaması bir yarım saatlik bir eğitim var. Ondan sonra. İniyoruz içiyoruz arkadaşlar. Selametle. Abi. Sen beni koparıyor bu arada? Yok ya. ya bu arada içeride şunu net öğreneceğiz yani. Adam diyecek ki mesela barışçi sen atlıyorsun, Ali kardeş sen atlıyorsun. Böyle dediği an anladım ben atarım. İşte Spartans diye bir Spartans! Sp Arkadaşlar siz şunu yapıyorsunuz. Beni manipüle ediyorsunuz. Hani ben gergin şimdi. Ben var ya bak. Çok en büyük gergin, gergin bendim. <laughs> Yok <he>? ya. <laughs> Allah Allah. Adamlar gidiyor bak bak. Aa gel gel. böyle atlıyorlar ama. Böyle bir şey biniyoruz. Ya sıra sıra durup bir dörtte Abi havadaki fotoğrafımız çok önemli. Havada fotoğraf çekiliyormuş. Bir aldılar ya. Hayır hayır fotoğrafçı varmış. Bu Tarsiyeleri mesela nasıl öğrenemiyoruz? Ben aşağıda sordum mesela. <laughs> Havada fotoğrafımızı çeken bir ekip var mı? Havada <laughs> evet. Gönlünün içinden alıyor. Sen, sen gidin. Tamam. Hala bu arada havada uç vermeyeceksen atlama. Atlama. Bak Ahmet büyük gergin bu arada. Bak Ali abi ne yapıyor biliyor musun? Ahmet niye gerginsin? Ne defa çok önce süreceksin. Atlama zıplama beni İstanbul gece hayatına çok alışık oldum. Şöyle ilk defa havada atlayacağım. Ben de bir tık onun heyecanı var. Gerginin asla yok. Emin asılarımız e, geldi. Adam çöz fark ettin mi? Neyi çözdüm? Altı kişi. Havada köleli. tanıdık buldu. <gülüyor> <gülüyor> Çeker. Ama aman rastlıyor. Büyük. Altı kişi. 27. <laughs> <yedin. gülüyor> <laughs> <laughs> Uçağın kalkıyor mu mi? Papancık gidiyor lan. Papancık gidiyor oğlum hocam. İler, ben dedim size. Kolay yapmamak için Videoda görmediğimiz bir şeydi bu. Tam olarak 13 bin fitne bir görelim. Uçak kayboluyorsa sıkıntı. Beyler bir şey diyeyim. Yeterince yüksek. <gülüyor> <gülüyor> Beyler kayboldu. Selametle. Abla, de. aldı valla. Yalan mı? Valla. İki dakika bir çıksa Geçiyor. Hadi İki gidelim. İki yer <laughs> ben atlıyorum direkt bohonca yani iniyor. bütün benden önce atlıyor. Elini Hayır atlıyor. bir dakika. Mami ilk atlıyor. Sen ön atın Aditya Kandil atlıyor. Rahat mısın abi? Çok. olmaz ya. İstesen olmaz. <laughs> Sevgili arkadaşlar an itibariyle Sky Dubai'deyim. Buradan PUBG Mobile'a da bir kere daha teşekkürler. Her şey rağmen long face. You ready to rock man? Yes. <gülüyor> <gülüyor> Bizim ekip iyi ya ben ayarladım. 10 euroya her şey çözülüyor. <laughs> What you gonna do today? We gonna jump, but it's my first time. Little stress, but we gonna do this. Yeah, no problem, relax. Really. сейчас. Sure. <laughs> it's so good, yeah, yeah, really it's so good. It's my first time but unbelievable. Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder? It's so amazing. Everyone gonna try this. Really believe me. Whoa. Ah, can I hug you? Of course. <laughs> oh, lovely. My pleasure, man. Can I hug my teacher? <laughs> well done, man. <laughs> Congratulations. I love Dubai. Maybe next year. One face. <laughs> ben zaten şey söyledim ya. Oh, Whoa. Oh. Herkesin yapması lazım, mükemmel. Ben normalde, şimdi izledik videoları, bayılma esnaları falan var anladın mı? Ama benim adam aşırı derecede iyi. Adam mesela şey, sola doğru ağzını açman lazım, görmen lazım ki düz rüzgarımız onu söylüyor. Sağ, right, left, right, left, right, left. Mükemmel. Mükemmel. İlk atlayış nasıldı abi? İlk beni atlattılar. <laughs> Onlar da arkada, one, two, Beni yalnız atlasa Kıbrıs'ı ele geçiririm. Her angel Kıbrıs'ı öyle giderim. Ne anlatıyor hoca Baba sen rank. sen sen var ya sen, sen ilk atladın ya taş kağıt makas son hikaye. Ben dedim ki ben atlarım dedim. Bir de olsun bir Sana daha. Sana bir şey diyeyim bak seni gördüm. Evet. Seni gördüm bak şöyleydin. Geldin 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 durdun. Bir şey, sizin şu var bak şöyle olur. <gülüyor> <gülüyor> Bunu gördüm. Benim hoca bu arada inanılmaz. Şöyle geldim yap dedi et dedi bilmem ne. Deli evin başınıza yıktın deli. Gel bir sarılayım ben hocam. Ya şimdi bir drink hak ettik ya. Arkadaşlar gerçekten her bir PUBG Mobile'daki atlama gibi bir şey. <laughs> ama keşke her PUBG Mobile doktoru şunu birazcık onda birini hissetse mükemmel bir şey. Ben çekilirdim normalde. Tabii ki hatta dolu şeyleri çok seviyorum ama bu mükemmel ötesiydi. Ama biz havadayken ben yukarıda gördüm hocam. Siz gördüğünüz mü bilmiyorum ama. Çölün ortası bir tane araba vardı Aston Martin. Bu saatten böyle Onu bir... doğru mu gördüm? Evet ben gö sen de Sen doğrudur. Hayır ben Dubai'ye geldiğimden beri bir alınganlık var. Eğer öyleyse. Ben havada gördüm. Net gördüm. Oraya gidelim. Az çok konuğunu biliyorum zaten ben. Atlayalım basalım gidelim hocam. Ama biraz da ortama ayak uydurmamız lazım artık. Kıyafetleri çözüyorum. Kıyafetleri, Kıyafetleri çözüyorum. çözüyorum. Allah abi. Arkadaşlar Pabcum artık bir abone olun. Bak bundan sonraki step ne olur bilmiyorum, ne olur. Bundan sonra step yok ya. Yani bu stepleri bu, bu steplerdeyiz ama zaten 10 tane skevim bulunca çekilişiniz var. Yapmanız gereken de videoyu beğenmek, kanala abone olmak, yorumlara oyuncu ailenizi yazmak. Çok basit, biz zor olanı yapıyoruz, sizlere basiti bırakıyoruz. Yorulmayın. Zor olan bizde hocam. Gidelim hocam. Hakikaten <laughs> Sen kıyafetleri çözüyorsun, ben bölgeyi... Kıyafetler ben de hocam. bende hocam. Arıyorum seni, dikkat et. <laughs> Bol adrenalinli bir atlayıştan sonra hayatayolu tam anlamıyla yaşamaya geldik. Karşınızda işinde en iyisi Aston Martin arkadaşlar. Müzik Uzaktan gözüktüğü gibi yakından da fazlasıyla güzel olan bu aracımız. 9 ileri vitesi olan top speed 310 km'ye gören 3.3 saniyede 100 km'ye görüyor arkadaşlar bu araba. Çünkü V8 makine var üzerinde. Be. Fazlasıyla arabamız güçlü ve tabii ki süspansiyonlarından dolayı istediğimiz hızı ne kadar yaparsak da yapalım hiçbir şekilde araba yanlamıyor. Çünkü direk gövdesi ona göre tasarlanmış. Mükemmel bir araç. Tam bu kıyafetle bu arabayı yaşamak için burada değil miyim ya? Allah kurtarsın. Bir kralın oğluymuşum gibi hissediyorum bu arabada arkamda olduğu sürece de. Bizim bir de tabii ki Ali hocamız vardı. Nerelerde o Ali hoca? <laughs> Ali hocam! Ali hocam! Bu adam nereye gitti? Buradayım ben görmüyor musun? Hocam ne yapıyorsunuz? Bu yanlış yere çakıldı herhalde paraşütten. Ben öyle düşünüyorum şu an. Adam ya adam ya geldi adam. Ali hocam nerelerdesiniz ya? Neye takıldım? Neye takıldınız? Erangele. <laughs> Güzeldi ben bunu tuttum. Bir dakika. Nasıl? Hadi canım. Yemin ediyorum arabaya ilk defa bakıyorum. Mükemmel bir araba. İşin değil iyisi. Bir tur dolanayım mı şöyle? Dolanma hocam. Hissiyattan bahsedin bana dokunduğunuzda. Salça tarafı olur mu? Olur. Ben de zaten çok orasına bayılıyorum. İnanılmaz bir şey. Biraz önceki atlayış tecrübemizden sonraki bu Aston Martin su mu oluyor bu? Su oluyor ve zaten ben ufaktan bahsetmiştim ama birazdan sana zaten onu yaşatacağım biz challenge'ımızda. 0-100 3.3 saniye. Gözünü kapa aç yüzdeyiz. İnanmam ki. Arabamız zaten 0 yüzde o kadar hızlı bulmasının sebebi 707 beygir olması. DBX 707 çünkü kendisi. Tam ismiyle bir yarışır bir aynı şekilde 707'de de beygiri var bu arabanın. Öyle bir tecrübe varsa Dubai'de çöldeyiz. Ben de deneyimlemek istiyorum. Zaten demeyecek Adnan'ı bir tarafa bırak. Birazdan o yaşayacağın o kuvvet var o C kuvveti gör. Hadi be. Yani başka bir şey söylemiyorum. Bakalım mı? Bakalım hocam. Buyurun. Lütfen. Allah Allah. E haydi abi bi bismillah. Hazırsanız o zaman biz başlayalım hocam. Vallahi billahi. Hocam hazırsanız o zaman şu tuşağı, sizin basmanızı istiyorum. Harbi mi ya? Vallahi Ben sizin. bu filmi biliyorum ya. Hadi oh be. keyfimize Tabii ki kemerlerimizi takmayı unutmayalım. Siz taktınız hocam. Dubai'de çölde Aston Martin SUV tecrübe edeceğiz. PUBG Mobile gerçekten hayallerinden bir tanesini daha sağladı bana cidden. Aston Martin hocam. Bu arabayla ilgili senin bir zaten bir önceden bir hayalin var. Var hocam. Aston Martin her zaman herkesin hayali. Anlayamazsınız. Neden? Ama su istedin. Evet su da daha rahat hissettiriyor. Basınca bu arabanın kendine o yol tutuşu. Mesela şu benim çok hoşuma gidiyor mesela anladın mı? Hadi be. Bir dakika dur. <laughs> ben bu kadar olduğunu bilmiyordum. Mesela, mesela, <laughs> mesela, bak bu araba bunun rahatlığını veriyor sana anladın mı? Barış Hocam 3 dedin ama bu 2,5. Evet. Çok daha hızlı bu. Ama sen seviyorsun bu hızı. Hocam. Seviyorum ama. Yani ben öyle duydum. Basabiliriz yani o zaman. Bence bundan yana bir sıkıntı yok. Bir Yavaş <laughs> yavaş Hayır o sırada yediğim G'den bir şey düşünemiyorum. Yol tutuşuna bakmak istiyorum. <laughs> wow. Wow wow Uf, wow. Ya yani zaten artık max seviyesi bu zirve. Yani SUV'ların içinde en zirve arabalardan bir tanesi ki ismiyle zaten. Peki aynı. sevgili Barış Hocam biz Dubai'de sen Aston Martin sevdası ben de sevgili takipçilerimize bir söz verdim. Dedim ki uçaktan atlayacağım diye. Hiç birbirimizi kırmadan bir adrenalinle uçaktan atladık ve ben böyle bir şey tecrübe edeceğimizi bilmiyordum. Ben de bana hiç bunlar söylenmedi. Bir bana şey denildi ki Ali Biçim'le atlar mısın? Ölüme belek giderim dedim. Ben. Atlar mısın dendiğinde ilk uçaktan mı yoksa başka bir şey atlamak? Yok. 喂。<laughs> <laughs> bana, bana denildi ki atlar mısın uçaktan dedim atlamam. Ali biçimle atlayacaksın ama dediler. O da sen atlar sanatlar dediler. Dedim atlamayan. Vallahi billahi bana da Barışçı'yı da de atlayacak dediler. Barışçı'yı da de sen atlar sanatlar dediler. Hocam galiba bir kündeye geldik. Evet, evet. Ve atladık. kez mi Dubai'ye geldin hocam? Evet, ilk kez hocam. Benim Kesin. değil. Her şeyimizi uçaktan ilk defa atlıyoruz. Aston Martin ilk defa biniyoruz. Ve sevgili arkadaşlar bu PUBG Mobile vesilesiyle oluyor. E peki Dubai'ye gelmişken sevgili Barış hocam bir e-spor takımı ile ilgili ne oluyor ne bitiyor? 2 İki saniye içinde bir bilgi verirsen. <laughs> öyle bir bilgi ver ki düz bas öyle bilgi ver hocam. Estücü olarak geçen sene dünya şampiyonluğu bunu biliyorsunuz zaten. Amacımız bu sene de kendi ülkemizde bu şampiyonluğu almak ve onun yanı sırasında ki daha öncesindeki zaten dünya şampiyonluğu ilkinde bizi imza attık. Hocam. Barış Hocam tebrik ediyorum ama yani şu an öyle rezil bir durumdayım ki sen 200'e gelene kadar benim ayaklarım havadaydı ya. Peki ben de bir basabilir miyim ya? Evet hocam ben de tam... Hadi bu yolu ben de basayım ya. Ay Dubai'de İlk defa mı çölde. Basacaksın. İlk defa basıyorum Dubai'de hem de. Basış kuvvetinizi görmek istiyorum. Canlı canlı görmek benim için bir şereftir hocam. Hocam vallahi. <laughs> Barış Hocam bir tanesin. Hadi bakalım. Bismillah. Sevgili arkadaşlar dikiz aynamızı kontrol ettik. Şimdi hocam karşımıza bir araç geliyor. Biz o arada ayarlarımızı yaparız. Biraz geri çekmemiz gerekiyor. Araba bir diğer güzelliği teknolojik olarak sen kemeri taktığında senin oturuş şekline kadar her şeyi ayarlıyor. Direksiyonu da ayarlıyor. Koltuğu da ayarlıyor. Sen hiçbir şey yapmıyorsun. Sana tek yapman gereken basmak kalıyor. Ki... En sevdiğimiz şey. Ana sporumuz. Peki bir şey diyeceğim sevgili Barış hocam. Böylesine lüks ve böylesine konforlu hiçbir şekilde komplike olmayan bir araca ilk defa biniyorum. Ne yalan söyleyeyim. Dolayısıyla. Aa... Vitesimiz nerede hocam? Hocam ben izinizde stopa bir basarsanız. Hocam stop derken. Şuradaki zoldaki hocam. O zaman D'yi alalım Uçaktan sevgili Barış hocam. sizle beraber elmek evet. koymaz. Evet hocam şu hocam. an. Ama durun bir gir. Geri... Hocam. <laughs> Çok iyisin. Çok iyisin. Bas. Bas. Bas biraz daha. Bas. Korkma. <laughs> <PUBG> Mobile. Hocam. <laughs> Bu işi <laughs> yapayım ya. Çok iyi. İnanılmaz bir tutuş. Çok iyi. İnanılmaz birazcık, bir tutuş. Birazcık iyi basıyorsun hocam. Size biraz soru attırabilir miyim Barış hocam? Evet. Siz de o sırada bana galiba bir challenge teklif ettiniz. Bu challenge'da PUBG Mobile haritasına Aston Martin geldi. Evet hocam. Aston Martin'imiz geldi. Bizim de Nereye dönüyoruz? Neyse dön gitsin. Sizi şöyle. sirkeciye bırakıyorum hocam. <laughs> evet, İstanbul! <olur> <laughs> hocam oyunumuzda zaten biliyorsunuz Aston Martin geldi. Evet. Ve biz de sizinle beraber birazdan arabada güzel bir challenge yapacağız. Arabada mı yoksa böyle sevgili Barışçı hocamla? Aslında bir çöl bir, ortamı. Burası şöyle ama güzel de bir gün batımı var şu evet. an. Evet. Sevgili Barış hocam sen karar ver istersen. Bence bir çöl ortamında rahat rahat hem arabamızın keyfine bakalım hem oyunda keyfe bakalım hocam. O zaman sevgili Barış Hocam. Ben de konuşamıyorum ben de. Sevgili Birazcık Barış stop Hocam. stop hocam. Stop biraz. Stop, stop stop stop. Ani fren ani fren. Sen çok iyisin lan. Sen çok iyisin. Ben sana güvendim fark ettim ben, değil mi? Ben, ben bu iyiliği biliyorum A, acilen yer değiştirmemiz ben, lazım. Ben, Asıl sen daha iyisin senin burada olman lazım hocam. Ben, sen iyi ki varsın. Size güvendim ama <laughs> fark ettim size güvendim. Hadi be! Hayal ettiğimiz yer ben burada bir tane selfie koyarım seninle hocam. Ben sana güvendim ya başka hiçbir şey söylemiyorum. Tam Biz istediğimiz yer yerde, değil tam mi? Tam istediğimiz yerde. Vay be! Ne oynuyorum şimdi? Öncelikle bir daha tebrik etmek istiyorum ben olsam duramazdım. Siz çok iyi ayarladınız. Ama yine senin vesilen hocam. Rahat olmak sen gerekiyor. Sen burada dur demesen ben durmayacaktım. Kuran durmayacaktım. <laughs> ama fark etse <laughs> çok rahat bir şekilde sana diyorum. Dur, dur, dur. Normal bir arabaya binseydim dururdum. Bu arabaya da sen ekstra bir güveniyorsun ama. Onu da fark ettim. Arabaya güveniyorum. Sana ekstra güveniyorum. Şimdi oynayacağım Aston Martin. Bu bir Aston Martin etabı mı? Evet. PUBG Mobile'de bir Aston <laughs> biz, Martin. Biz, şu an Vol modunda Aston Martin'imizi oynayacağız. Orada arabamızı deneyecek ve ne kadar puan yapabiliyoruz onu göreceğiz seninle beraber. Hazırsan o zaman çok fazla lafı uzatmayalım. Bu keyifli çıkar biraz da, da oyunda Aston Martin keyfini çıkartalım. Burada olacak. mı? İstersen bir el burada atalım hocam. Sonra zaten yavaştan sevgili arkadaşlarımıza çünkü Dubai'deyiz normal yerde değiliz. Burada bir el atalım. Siz de takipte kalın. Sonra zaten Barış hocamla bütün Dubai gecesi bu etabı oynamaya devam edeceğiz. Yallah Habibi. Yallah ben tam Arap şeyine girdim bu arada. Arap şeyhi mi Arap şeyine mi? Arap şey. Şimdi hocam geldik saygıdeğer Aston Martin Erencil'a. Önümüzdeki araçlara bineceğiz. Hızlı bir şekilde bu parkuru bitireceğiz. Zaten arabanın hızıyla beraber bitirmek de çok hızlı olacaktır diyorum. Kasa yapmayalım. Ayağımıza taş takılmasın diyelim. Sport bir yarış olsun diyorum hocam. Barış Hocam. Birbirimize vurmayalım. Başarılar. Arabaya yazık. Şurada ölsem umurumda olmaz. Arabaya bir şey olsun <laughs> <yapsın gülüyor> Tamam tamam. Evet. Beni tekrardan yönlendirirsen hocam. Eranciler haritasında buluşuyoruz. Evet hocam. Zaten şu an buluştuk. Ee, şu an evet. girdik. Evet hocam. Önünüzdeki gördüğünüz araçları lütfen bir tanesini bilin. Evet hocam. Bir tanesini bilin. Neyi bilse yine Martin'e bindim. Evet. Ben de binişimi gerçekleştirdim. Araba yalnız bu şekilde fazlasıyla güzel olmuş. Bak bu oyuna cidden çok fazla araç geldi. Onu söyleyeyim sana çok fazla e, iş bildiğinde olan bir araç geldi ama Aston Martin'in bu su gibi benim normalde G-Class diye geçtiğim bir araba var. Kendi yaptığım araba oyunda. Onun bile önüne geçti şu an. O arabanın bile önüne Peki, geçti. Peki bir diyorum. şey diyeceğim. Arabayı mesela haritada kullanırken gerçek hayattaki gibi hızlanışına ne diyorsun hocam? Bir tık hissettiriyor Hı. onu yani. Sesiyle beraber zaten rakipleri de güzel korkutuyor. Aynı onu da hissettiriyor. Bir de bu ya şimdi öyle ya da böyle bu arabayı oynarken oyunda Biliyorsun bir PUBG Mobile bir savaş oyunu bu. Hayatta kalmaya çalışıyor. Birinci olan oyunu kazanmaya çalışıyor. Bir aracın cover alırkenki pozisyonu bizim için çok önemli. Bu araçta bunu da çok iyi yapabiliyoruz. Arabayı cover'a bırakıp çok rahat bir şekilde rakipleri vurabiliyoruz hocam. Bu olay güzel. Fazlasıyla iyi bir olay. Milletinde zaten oynarken nasıl dikkat ettiği şey görüntü, estetikliği ve bir anlamda artık oyundaki o kendisine yardımcı olabileceği cover alan bir Ya en son mesela beraber motor yarışında da bulunmuştuk. Evet. Ben orada yine yolumu kaybetmiştim ama sanırım hocam burada da bir tık <laughs> yolumu kaybedeceğim. Kusura bakmayın. Seni takip ediyorum hala. Evet. Ben şu an bölgeme gelmiş bulunmaktayım. Hocam Senin... ben de sanırım Evet. Maşallah hocam maşallah hocam beni unuttunuz çünkü birazcık ben arabanın hızına sevgili hocam ben de katıldım. evet şimdi an itibariyle ben de katıldım Hocam siz yendiniz. Ben bir an yarışı unuttum, arabanın keyfini çıkarmaya çalıştım. Çünkü gerçekten güzel bir araba oldu. Da ama bir şey diyeceğim ya. Benim aklım çok az önceki gerçek deneyimde kaldı. Burada zaten her şekilde senin yeneceğini biliyorum hocam ya. Benim için en güzel olan olaydan ne biliyor musun? Her oyunda oynadığımda bu arabayı aklıma sen geleceksin. Sonra burası gelecek. İlk yerim aklına gelecek. Vallahi bir şey diyeceğim hocam. Her PUBG Mobile işinde iyi ki varsın PUBG Mobile diyorum. Ona bir tane iyi ki varsın Barışı eklemiştim. Şimdi duble oldu. Sevgili arkadaşlar, Dubai'de Barışı ile birlikte inanılmaz güzel bir deneyim gerçekleştirdik. Bu bizim için paha biçilemez bir anıydı. Herkes ilklerini deneyimledi. Sevgili Aston Martin'in SUV aracı. PUBG Mobile haritasındaki yeni Aston Martin SUV modelimiz ve Dubai'deki bütün bu güzel deneyimlerimiz için PUBG Mobile ailesine tekrar tekrar sonsuz sonsuz teşekkürler. Hocam Fazlasıyla. iyi ki varsın. Siz de iyi ki varsınız hocam. PUBG Mobile'de iyi ki var. Arkadaşlar sizler de Aston Martin'i oyuna geldi. Zaten biliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde deneyimleyebilirsiniz. Araçlarımız güzel. Araçlarımız özel. Aston Martin çok özel. Zaten marka olarak da çok özel ve çok üst segmentlerde bir araba kendisi. Umarım sizler de keyifli keyifli deneyimleyebilirsiniz diyorum. O zaman sağlıcakla kalın diyorum hocam herkese. Ulan Feviz! Bu neydi hocam? O ses için şimdi istediğin yere gidebiliriz. Vallahi Kemerimi takıyorum!